Ya hepimizin de bildiği gibi aslında bir insanı insan yapan şey zaten ifadelerini, kendi bilgi, duygu, düşüncelerini ifade edebilmesidir ve bu edebiyat da aslında bunu sağlayan en önemli yapı taşlarından biridir.
Edebiyat denilince benim aklıma kitap okumak geliyor daha çok.
Edebiyat olmazsa bence toplum rotasız bir gemi gibi olur.
Mesela edebiyatın şiddete çözüm olabileceğini düşünüyorum. İnsanların genelde şiddetin e, sebeplerinin anlaşamamaktan kaynaklı olduğunu, karşılıklı iletişim eksikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
E, Franz Kafka'nın edebiyatın zirvesi olduğunu düşünüyorum.
Hayata bakış açımız değişiyor. Bakış açısıyla kelime haznemiz gelişiyor.
Kitap okumak geçmişimiz ile geleceğimiz arasında bir adeta bir köprü görevi görür.
Genel olarak insanları, toplumu konuşuyoruz ve edebiyat da zaten e, insanı ele alan bir bilim dalı olduğu için edebiyat burada bizim işimize çok yarıyor.
Ee, benim ilkokuldan beri en sevdiğim ders Türkçe zaten. Ee, ona rağmen <laughs> fen lisesine gelmem komik olmuş gerçekten.
Edebiyatla aramda çok özel bir bağ var.
Kitap okumak zaten çok güzel bir şey. Yeni bir dünyaya açılıyorsun.
Bu birikim için de bize en çok lazım olan fizik değil, kimya değil, edebiyat.
Öğrencilerin kitap okumasını sağlamak için aslında biz onlara örnek olmalıyız, rol model olmalıyız.
Aynı şekilde okuyarak e, pek çok alanda başarılı olursunuz. Hem sınavlarda hem gündelik yaşamınızda kendinizi ifade ederken hem iş hayatınızda.
Edebiyat bize tüm bu değerleri en iyi anlatacak, bizim en iyi beslenebileceğimiz bir alandır.
Bir eseri okuyup onu değerlendirip tahlil etmeleri bizim çok hoşumuza gidiyor. Ee, projenin bu şekilde amacına ulaşması bizleri mutlu ediyor.
Bu e, geri dönüşler aslında bir geri dönüş olarak da görüyorum bunları. Bize cesaret veriyor. Yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor.
Artık diyorum ki bundan sonra söz büyüğün, sus küçüğün değil. Söz artık sizin. Bundan sonra sizi bekliyoruz. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olun.
Yeniden e, o özlediğim zamanlara, o kitabı elimden bırakmadığım, böyle içine kaybolduğum, kendi hayal dünyamla beraber bütünleştiğim zamanlara döndüm. O yüzden çok mutluyum. İyi ki katılmışım diyorum. Ee, öğretmenlerime, müdürüme, sizlere çok teşekkür ediyorum bu proje için.
Teşekkür ediyorum öğrencilerimize ve de özellikle öğretmenlerimize, okul müdürlerimize. E, onların sayesinde e, bu proje devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Mutlu olduğunuzu görmek bizi de mutlu ediyor. Demek ki doğru okumuşuz süreci, doğru yer belirlemiş. Burada da arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görev alan tüm okul müdürü arkadaşlarımıza. Bu programların inşallah sayısı artar diyorum. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.